Arkadaşlar merhaba. Bugün size snap'lerle ilgili çok karşılaşılan ama çözümü de inanılmaz basit olan bir sorundan bahsedeceğim. Şimdi iki tane box çizelim arkadaşlar. Bir tane de şöyle daha uzun bir şey çizelim. Şimdi arkadaşlar bu snap'leri bildiğinizi varsayarak anlatıyorum. Şu nesnenin şu ucunu şu nesnenin şurasına taşımak istiyorsunuz ama taşımıyor. Şöyle ekranı büyütecek olursam buradan buraya alıp taşımak istiyorum. Yalnız taşımıyor. Görüyorsunuz. Yani buraya taşımak istiyorum. Taşımıyor. Bu çünkü sadece buradaki gizmo'nun sadece Z ekseni işaretlenmiş bir şekilde duruyor. Yani bu sadece snap artık sadece Z ekseninde çalışıyor anlamına gelir. Yani bu işlemi yapabilmeniz için önce Y eksenini ya da her iki ekseni birlikte aktif edeceksiniz. Tıkladıktan sonra önce buraya geleceksiniz. Sonra X ekseninden hareket için X eksenine tıklayacaksınız. Köşeye geleceksiniz. Sonra Z eksenine tıklayacaksınız. Ondan sonra bunu alıp yukarı taşı. Yani şu uca gelmek için 3-4 tane hareket yapmak zorundayız. Şimdi bu bir sorun. Bunu halledebilmek ise çok basit. Sadece bir ayarı düzelteceğiz. Ekranda herhangi bir yerde Shift ve mouse'un sağ kliğine bastığımızda Snaps Use Axis Constraints diye bir seçenek geliyor arkadaşlar. Bu tikli bir şekilde görüyorsunuz. Bu tiki kaldırıyorsunuz. Bu tiki kaldırdıktan sonra artık nesnenizi istediğiniz yere, istediğiniz noktaya snap ile çekebiliyorsunuz. Snap sorununu bu şekilde hallediyoruz. Hemen göstereyim mesela. Şu uçtan tutup şu üstteki uca bu şekilde götürebiliyoruz. Buradan götürüp şu uca götürebiliyoruz. Buradan alıp buraya getirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi yani aşağı yukarı 3 boyutlu bir şekilde taşımamıza izin veriyor bu snap aksisi açtıktan sonra, kapattıktan sonra. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.